Bismillah. 101. Metindeyiz. Zahiratul havf indel atfal. Çocuklarda korku hali, korku durumu, korku olgusu. Yetuku arzular ister. Mu'zamul âbâi vel ummuhati. Anne ve babaların çoğu, ebeveynlerin çoğu ister. Li'en yarav görmeyi, atfalehum çocuklarını, yakburune ve yesirune büyüdüklerinde, büyür iken ve yesirune yürürken fit tavrin numubi gelişme döneminde yürürken, büyürken çocuklarını görmek isterler. Nasıl? Ve hum bikamil istikati çocukların kendilerine tam bir güven duygusu içerisinde olmalarını vel istiklaliyeti ve tam anlamıyla kendilerinde bir özgürlük, bağımsızlık hissiyatının olmasını isterler. Bedelen minel havfi vel intivaiyeti. Korku ve içe kapanıklığın yerine çocuklarını gelişim dönemlerinde büyürken, yürürken tam bir güven ve özgürlük hali içerisinde olmalarını görmek isterler. Ve galiben ma yeş'urul ehlu çoğu zaman aile, evet, hisseder bil ittirabi sıkıntı, huzursuzluk. Çocuk yani ailede huzursuzluk olur. Ne zaman? İzâ ahasse atfâluhum çocukları hissettiğinde bi havfin müfaciin ani bir korku çocuklar hissettiğinde bu da ailenin huzursuzluğuna sebep olur. Min umurin adiyetin cidden. Mesela çok basit şeylerden dolayı çocuğun ani bir şekilde korkması aileyi huzursuzluğa sevk eder. Kelmâi meselen evil kıtati vel kilâbi ve minat tuyuri. İşte su, kediler, köpekler, kuşlar ve ba'dil eşhâsi dûne sebebin muhaddidin. Hiçbir sebep olmadan bazı kişilerden korkması. Feminet tabi'iyyi normaldir. En yehâfet tiflu çocuğun korkması. Min eşyâe kad tuheddiduhu bi şeklin mübaşirin. Doğrudan çocuğu tehdit eden bir şeyden dolayı çocuğun korkması normaldir, tabiidir, sıradandır. Ke en yemurra bi tecribetin kasiyetin çocuğun başına böyle sert, zor bir, katı bir durumla baş başa kalması gibi. Mesela ev yetearrada li mevkifin muhifin veyahut da korku verici bir durumla maruz kaldığı zamanda, korku verici, korkutucu bir halle karşılaştığında. İzâ hâcemehu kelbun dahmun şerisun. Evet, böyle yırtıcı, korkutucu, büyük bir köpek kendisine doğru geldiği zaman da Böyle bir durumda korkması normaldir. Bişşari'i sokakta, bil hadikati bahçede, ev tearrada veyahut da çocuk maruz kaldığı zaman li sukutin mu'limin, evet, canı acıtacak bir düşüşe maruz kaldığında, ve huve yel'abu bi mekanin ma, o herhangi bir yerde oynarken, fe fi hadhihi halati yekunul havfu müberriran. İşte bu gibi durumlarda çocuğun korkması yani geçerli bir sebeptir. لأن الطفل çünkü çocuk yahşa korkar min tekrari hudusi şeyi nefsi. Aynı şeyin tekrarlanmasından korkar merraten saniyeten ikinci defa. Lakin mâze anil havfi tufuliyyi. Tufuli çocuksu bir takım korkulara ne denilebilir? Ellezî yazharu bila esbabin muhaddedetin. Belirli bir takım sebepler meydana gelmeden çocuksu bir takım korkulara ne denilir? Ev alel akalli veya bundan daha az bir takım, daha de, düşük bir takım sebeplerden dolayı. Esbabin la yestati'ul ehlu ma'rifete. Ailenin anlamakta güç yetiremediği bir takım sebeplerden dolayı çocuğun bir takım böyle çocuksu korkmalarına ne denilecek? Evet, eşşuuru bil emni birincisi güvende, emniyette hissetmek. Eşşuuru bil emni vel istikrari min akved devafi'i güven ve istikrar çocuk için en güçlü güdülerdendir. Vel hacatin nefsiyeti ve psikolojik ihtiyaçlardandır en güçlü. Elleti yahtacu ileyha tiflu çocuğun muhtaç olmuş olduğu, evet, en önemli psikolojik ihtiyaçlar ve en güçlü güdülerdendir. Fakat esbetet ed-dirasatu diraset araştırmalar ispat etmiştir ki enne şuura bi ademil emni, evet, şuura bi ademil emn yani güvenin olmaması, yani tabiri caizse korku hali, güvensizlik yüeddi ilel kalaki vel havfi güvensizlik. Bir takım araştırmalar güvensizliğin korku, kalak, endişe ve korkuya sebep olduğunu göstermiştir. Kalak ve havfun sıfatı ellezeyni yuessirani bidevrihime. Evet. Te'thiran seyyen, te'thiran mef'ulü mutlak. Tamamen olumsuz, direkt diyelim, doğrudan olumsuz bir takım etkilere sebep olan e, korku ve korku ve endişeye sebep olduğunu göstermiştir. Yani şöyle diyebiliriz. Bazı araştırmalar güvensizliğin Fizyolojik gelişim esnasında doğrudan olumsuz yönde tesirine sebep olan korku ve endişeye vesile olduğunu göstermiştir. Vel akliyyi ve numuvil infialiyyi lit-tifli. Çocuğun hem fizyolojik hem akli hem duygusal gelişimine olumsuz etkiler bırakır. Fe fi merhaletin ma qablel medreseti, okuldan önceki merhaleye gelince galiben çoğu zaman ma yartabitul havfu ladal atfal bil hacati e, ilel emni vel istikrari vel ihsasi bit tumanineti. Mesela diyor okul öncesi durumlarda çoğu zaman korku çocuklardaki, evet, yertebitu bağlıdır el havfu korku ledel atfali çocuklardaki korku bağlıdır. Neye bağlıdır? Bil haceti ilel emni emniyet ihtiyacından dolayıdır. Vel istikrari istikrar vel ihsas hissetmek bit tumanineti güven, huzur hissetmek kaynaklığından dolayıdır. Fel mevalidu sigaru mesela yekunu şuurun bil havfi mahduden cidden. Evet, küçük yeni doğmuş çocuklar yekun olur şuuruhum hissiyatları bil havfi korkuya mahduden cidden. Sınırlıdır. Fehum onlar yebkune ağlarlar izâ semi'u savtan müfaciyen. Evet. Ani bir ses işittiklerinde ağlarlar. Ev sahaben kaviyen ve dacceten yani bir takım gürültülü sesler işittikleri zaman ağlarlar. Ev izâ sakatu veya düştüklerinde alel ardı yere. Evet. Ve yebdeûne i'tibaran mineşşehri's sâdisi ve sâbi'i Evet. Artık 6. ve 7. aydan itibaren başlarlar bir şuuri bil kalaki endişe hissetmeye vel havfi korku. Kimlerden? Minel gurabai çocuklar garip yani yabancılardan vel eşyai gayril me'lufeti ledeyhim ve alışmamış oldukları kendilerinin alışmış oldukları şeyden korkmaya başlarlar 6. 7. ayda. Fel atfalu çünkü çocuklar indehum havfun fıtriyun fıtri bir takım korkular vardır. Evet, yaratılışı gereği yani. Min kulli garibin ve cedidin tüm yabancılardan yeni yeni şeylerden. لِأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ بَعْدُ henüz bilmiyorlar. İzâ in kâne yu'zîhim onlar Yani o garip ve yeni şeyler onlara eziyet mi edecek? Ev yusebbibu lehumul eleme veya onları canını mı acıtacak, onları rahatsız mı edecek? Bunu henüz bilmiyorlar. Ve yebdu zâlike vâdihan alel atfâli fi's-seneti thâlitheti minel umri. Bu durum açık bir şekilde e, çocukların da ikinci yaştan itibaren açık bir şekilde görülür. Feterahum onları görürsün yahşevne korkarlar eyye şeyin cedidin ve mufaciin. Her türlü yeni şeyden ve ani olan bir takım şeylerden korkar halde görürsün. Rubema ya'tekidune belki de şöyle düşünüyor olabilir. Ennehu yüşekkilu tehdiden mübaşiren doğrudan bir tehdit olduğunu düşünüyor olabilir o çocuklar. Lehum onlar için. Ve leyse ledeyhimul kudretu ala tefadihi. Evet. Ve dolayısıyla o çocuklarda o şeyden kurtulmak, tefadi kurtulmaya imkanı olmadığından ev seytarati aleyhi veya ona hakim olamayacaklarından dolayı korkuyor olabilirler. Ve tiflu izâ zehebe ilâ mekânin lem yerahu. Bir çocuk görmediği bir yere gittiğinde illa li evveli meratin ilk defa gittiği bir yerde ehasse hisseder bil havfi ve rahbeti bir takım korkular hisseder. Feneciduhu onu buluruz samiten sessiz. Ve izâ tehaddese konuştuğunda ise fe innehu yekûnu kalîlel kelam yani çok az konuşur halde görürüz yabancı bir yere gittiğinde. Evet. Ve yemteni'u an tenavuli ta'ami ve şarab yemekten içmekten uzak durur. Ellezî yukaddemu lehu ona verilen yemekten ve içmekten uzak durur. Evet. Ve la yecra'u alel la'bi ma'a akranihi'l gurabâi. Ceru'e yecru'u yani cüret etmez, cesaret etmez. Yabancı akranlarıyla birlikte oyun oynamaya cesaret etmez. Ve hâzihi kulluhâ fî hakîkatil emr. Bunların hepsi işin gerçeğindendir. Hâzihi kulluhâ bunların hepsi fi hakikatil emri. E, bunların hepsi zavahiru bir takım olgulardır. Naticetun kaynaklanan an adem ihsasi bil emn güven hissetmediklerinden dolayı bir takım olgulardır. İşin hakikatinde, işin gerçeğinde bunların hepsi güven hissiyatının olmamasından dolayı bir takım olgulardır. Lakin izâ mâ tekerrarat ziyaretu çocuk bu ziyaretleri tekrar ettiğinde lihâzihil emakini bu yerlere yani bir yere tekrar tekrar gittiğinde ve teraddede aleyha beynel hin vel âkhar Bazen beynel hini vel ahar, zaman zaman diyelim. Zaman zaman oraya gittiğinde nerahu onu görürüz. Kad istev'abe ceyyiden kavaide oranın kanunlarını, kaidelerini idrak ettiğini ve kıyeme ve e, değerlerini ve zavabita bu da aynı şekilde kurallarını ve zavabita hâzihil emakini bu mekanların kurallarını, kıymetlerini, kaidelerini, kanunlarını artık anladığını görürüz güzel bir şekilde. Ve bittali yetehallasu tedricen aynı zamanda aşamalı bir şekilde kurtulur minel ihsasil müzmin kronik bu takım hissiyatlardan aşama aşama kurtulur. Bi fıkdanil emni emniyet güven kaybedeceğine dair olan bu kronik rahatsızlıktan da artık aşama aşama kurtulur. El havfu cüz'un minen numuvi korku gelişmenin bir parçasıdır. Yakulu işte bu zat Yufun Moyler ismindeki kişi diyormuş ki ahissai ilmi nefsi tufuleti çocuk psikolojisi biliminin uzmanı olan kimse inne havfat tıfli çocuğun korkması ve cüz'un minen numuvi gelişmenin bir cüzüymüş. Ve alel âbâ öyleyse babalara gerekir ella yeş'uru bil kalak izâ ezalik. Bu esnada çocuklar korkuyor diye bir takım endişe duymalarına gerek yok. Ve ella yubdul ihtimame ve önem vermemeleri gerekir. İlla izâ tevâsale şuûru tıfli bil havfi vel feza'i. Evet, yani çocukların bu korkuları peş peşe olmadığı sürece önem vermelerine gerek yok. Bil havfi. Çocukların korkuları peş peşe olmadığı sürece korkulacak bir şey yok. Vel fezai korku li fetratin minel vakt. Evet. Yani belli bir süre sürekli böyle peş peşe korkusu olmadığı sürece korkulacak bir şey yok. Velem tecid ma'hu muhavelatul ehli bit tehdiyeti ve tatmin ve ebeveynlerin onu sakinleştirme çabaları işe yaramadığı sürece ihtimam gösterilecek bir durum yok. Ve fi hadil haleti bu durumda yecibu elle yubdiyel âbâ'u bu durumlarda babaların göstermemeleri gerekir. Ey yetevetturun ev asabiyetin bir gerginlik, bir sinirlilik göstermemeleri gerekir herhangi bir. Fit taamülü ma'at tıfli çocuğa muamelelerinde herhangi bir gerginlik, sinirlilik göstermemeleri gerekir. Ve la budde lehum min Bezlil mezidi minel cuhudi, onlar için yani daha fazla gayret göstermeleri gerekir. Vel muhavelatil medruseti, planlı bir takım girişimler, vel vaiyeti, ve bilinçli bir takım girişimlerde bulunması gerekir. Li fehmi evda'in ve zurufi atfalihim, durumun anlaşılması ve çocukların hallerinin anlaşılması için daha çok gayret göstermesi gerekir. Vel uslubul emsalu, ve aynı şekilde vel uslubil emseli lit-taamülü ma'hum, onlarla en iyi uslup yöntemiyle muamelede bulunması gerekir. Ve kullama kânet muhavelatul ehli hadiyeten ve latifeten, ailelerin çocuklarına olan muameleleri ne kadar sakin ve latif ise kânetil faidetu ekbara, fayda daha büyük olur, daha iyi olur. İz çünkü ya'takidu ba'dul hubara, bazı uzmanlar şöyle düşünüyormuş. Fi terbiyetil atfali, çocuğun gelişiminde, enne tevettural âbâi, çocuk babaların gerginliği, ve kalakahum, endişeleri, yenakisu eydan ala atfal, çocuklara da yansıyormuş. Babaların gerginlikleri, endişeleri çocuklara da yansıyormuş. Lennehum, çünkü onlar, yeteetterune eydan bil cevvil âmi, genel havadan çocuklar da etkileniyor. Lil usrati, ailenin genel havasından çocuklar da etkileniyorlar. Feyzâ kânel âbâ'u minen nev'il asabiyyi. Mesela babalar sinirli olursa, feinnehum, çünkü onlar, ve la şekke seyenkulûne dûne en yudru, farkına varmaksızın babalar naklederler risaleten, bir mesaj, ilel ebnai, çocuklarına, bi ennel aleme, dünyanın, mekanun hatirun ve muhifun, dünyanın tehlikeli, korkutucu olduğu mesajını verir. Yani baba çok sinirli, gerginse çocuğa şöyle bir mesaj vermiş oluyor. Bu dünya çok tehlikeli, korkutucu olduğu mesajını veriyor. Bu da çocuğun psikolojisini olumsuz yönde etkiliyor diyor. Evet, burada kalalım arkadaşlar.